Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel bir polinom sorusu. üç dört beşten güzel bir derece sorusu diyebiliriz. Mantığı çok tatlı gerçekten. Şimdi gelin birlikte soruyu okuyalım. Önce bir anlamaya çalışalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde Qx, Rx ve Ux polinom fonksiyonlarının grafikleri ve bu grafiklerin eksenlerle oluşturduğu boyalı bölgelerin alanları var. Şimdi baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px polinomunun, hemen arkadaşlar şunları unutmuyoruz. Baş katsayısı bir ve ikinci dereceden, tamam. Bu polinomun Qx, Rx ve Ux polinomlarının her biri ile bölümünden elde edilen kalan alanlar arkadaşlar bize veriliyor. Yani Px'in Qx ile bölümünden kalan alan şu sarı alan. Aynı şekilde Px'i Rx'e böldüğümüzde şu mavi alan, Ux'e böldüğümüzde de kalan arkadaşlar şu yeşil alanmış. Buna göre Ux polinomunun sabit terimi bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu alanları bir yazmak istiyorum. Bakın Qx'e bakalım. Y eksenini ve X eksenini kestiği noktalar belli. Şu dik üçgenin alanını nasıl buluruz? Dik kenarlarını çarpar ikiye böleriz. Yani dört çarpı iki bölü ikiden şu alanın dört yaptığını, aynı şekilde altı çarpı bir bölü ikiden mavi alanın üç yaptığını, yeşil alanda ise arkadaşlar y eksenini kestiği noktayı bilmediğimiz için o şimdi bir dursun bakalım. Şimdi ne yapmış bu adam? Olayı bir anlamaya çalışalım. Px polinomunu bakın Qx'e bölmüşüz. Bölüm polinomunu bilmiyorum ama kalanın dört olduğunu, yani sarı alan olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki mantık şu. Mesela siz bir Px polinomunu x eksi ikiye bölseniz ve kalanı yazmak isteseniz ne yaparsınız? Şuradaki kökü arkadaşlar, yani burayı sıfır yapan değeri x eşittir iki değerini bütün polinomda yazarak P ikinin kalan olduğunu söylersiniz. Peki buradaki iki ne? Arkadaşlar dikkat ederseniz bunu Qx gibi görürseniz iki dediğiniz şey Qx'in köküdür arkadaşlar. Peki Qx'in kökü ne demek? Bir fonksiyonun kökü x eksenini kestiği noktadır. O zaman şimdi Qx polinomuna bakın. X eksenini nerede kesiyor? Eksi ikide kesiyor. Hmm. Demek ki P eksi iki dörtmüş arkadaşlar. İşte bu soruyu derece sorusu yapan ince ayar yer burası. Aynı şekilde bakın Rx'e bakalım. Rx'in x eksenini kestiği nokta bir. O zaman bu bir değerini götürüp polinomda yerine yazıyorduk. Bu da bize P biri verecek. P birin de üç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Px neydi? İkinci dereceden, yani ax kare artı bx artı c tipindeydi. Baş katsayısı bir olduğu için şu a'yı da attım. A yerine bir yazarsak Px polinomunu şu şekilde elde ederiz. Dikkat ederseniz İki tane bilinmeyenimiz var. İki tane de denklemimiz var. Bilinmeyen sayısı denklem sayısına eşitse bilinmeyenler bulunabilir. O yüzden <clears throat> öncelikle p eksi iki eşittir dört bilgisini burada kullanalım. X'e eksi iki yazdığımızda sonuç dört olacak diyor. Eksi ikinin karesi bakın dört yapar. X'e eksi iki yazarsam eksi iki b olur. Artı c burası dörtmüş. Arkadaşlar dörtler gider. Buradan c'nin iki b olduğunu yakaladık. Şimdi c yerine iki b yazalım arkadaşlar. Aşağıda bir daha yapalım. X kare artı bx, c yerine de iki b yazarsam px polinomunu bulurum. Şimdi p birin de üç olduğunu biliyorum. X'e bir yazarsam sonuç üç olacak. Yani P bir dediğimiz üç değeri bütün denklemde x'e bir yazıyoruz. bir artı b artı iki b'ye eşittir arkadaşlar. biri bu tarafa atarsak iki kalacak. iki eşittir üç b. üçü de bölüm olarak atarsam b'nin iki bölü üç olduğunu arkadaşlar c de b'nin iki katıydı. O da dört bölü üç yapacaktır. Bu durumda px polinomunu yakaladık. X kare artı iki bölü üç x artı dört bölü üç polinomu olacaktır arkadaşlar. Şimdi U X'e odaklanalım artık. Bakın P X'in U X polinomuna bölümünden bölümü bilmiyorum ama kalan şu yeşil alan. Şimdi arkadaşlar U X'in kökü dört olduğu için bütün denklemde x'e dört yazarsak yani P dört bize yeşil alanı verecektir. Peki P dört ne? Arkadaşlar P X zaten belli. Götürün şurada x yerine dördü yapıştırın. Yani P dört dediğimiz yeşil alan eşittir. X yerine dört yazıyorum. dördün karesi on altı. dört yazdım. dört kere iki sekiz bölü üç artı dört bölü üç. Burayı toplarsak on iki bölü üç dört yapar. on altıyı eklersek yeşil alan yirmi yapacaktır. Şimdi arkadaşlar ben koordinat düzlemini sizin için bir daha çizmek istiyorum. İyi bakın. Evet, şöyle çizelim. Sadece U X'i çizeceğim arkadaşlar. Evet. Bakın şurası dört ve şu yeşil alanın değerini de yirmi bulduk arkadaşlar. Peki şuradaki ordinat değerini nasıl bulacağız? Üçgenin alanı belli. Yani K ile dördü çarpıp ikiye bölersek bize yirmiyi vermeli. dört ile iki sadeleşti. iki K yirmiden K'nın on olduğunu yakaladık. Yani bizim şu ordinat değerimiz onmuş arkadaşlar. Q X polinomunun sabit terimi. Şimdi arkadaşlar bir polinomun sabit terimini nasıl bulursunuz?
X yerine sıfır yazarak, doğru mu? O zaman bizden şey Qx diyorum, Ux özür, U sıfır değeri isteniyor. Peki dikkat ederseniz Ux bir birinci dereceden fonksiyon, yani ax artı b kalıbında. Şimdi U sıfır ne demek? X'e sıfır yazarsanız dikkat edin, y eksenini kestiği nokta onun sabit terimi olur doğrusal fonksiyonlarda. E bu yüzden arkadaşlar x'e sıfır yazdık. Bakın bu b dediğimiz değer artık k olur. E zaten biz de k'yı on bulduk. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gerçekten hem işlemiyle hem mantığıyla derece sorusu diyebileceğimiz harika, Ö S Y M tarzına da uygun çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizler de WhatsApp kanalımıza katılın. Her video açıklamasında linki var. Soruları oradan paylaşıyorum arkadaşlar. Ayrıca beğenilerinizi de unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.